Seninle güzel. Her şey seninle güzel. Burada yürümek bile.
Battle Royale.
Hislerim onlar bile.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Bana işlemiyorsunuz arkadaş. Şeyi niye dezenfekte et?
Enemy dropping into the AO.
Amına aha. El Nusra, El Mustafa,
Clear to engage all targets.
Abi senin de şey var.
El Diyamar.
Var mı galiba?
Aa güzel para buldum ha. <laughs> Aga içeriye zıplıyorum, cam kırılıyor.
Ben hala
Benim karakter geriye uçuyor amına koyayım.
Friendly UAV overhead.
Şimdi mesela benim arkamda adam olsa beni öldürecekti o durumda. Adam geldi. Çatımızda galiba. Benim çatımda. Deprem mi oluyor amına koyayım? Geldim.
amına koyayım sen kimsin ya?
Sen kimsin?
Abi dibimizdeler alttan geliyorlar bize.
Aga çok yavaş çok. İnanılmaz yavaş beyler. Iron Knight.
Senin amına koyayım.
Gerçi Iron Knight bir tane vurdum mu en azından bir mavi ağzını kırmasını isterdim yani.
Arkadaki nerede?
Allah'ım en sevdiğim şey bedavaya çökmek.
Okey.
Adam Sigma ile geziyor amına. Ben de aldım lan. Kıskandım seni.
Neyli geziyorum abi?
Biri Sigma ile geziyordu.
Aa.
Bunu gören Murat durur mu?
Hostile dropping into the area. Watch the supply box located. Move to secure.
Adam atladı lan bir yere. Çuft.
Amına koyayım korktum.
Ne oluyor oğlum?
Abi çok korkuttum beni.
Hayır bu adam bu pencere nasıl gelebilir ya?
Throwing nade. Nah, you weren't getting away.
Pencereden mi yukarıdan mı geldi? Ne yaptı ama? Ağza mı vuruyor? Buradan mı vuruyor?
Got a loadout drop inbound. You're losing ground.
Vallahi abi senin yanındalar.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Şu kutuyu açıyorum.
Contract updated. New objective identified.
Yanındayım.
Luda'da gidelim.
Gel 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 gel.
Who needs body armor?
Gördüm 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 şeyde bu büyük mavi bina.
Adam beni kovaladı ya.
Büyük mavi bina.
Decoy out.
Beni kovaladı en son.
This one's mine.
Valla darlayacağım da göstermiyor şu an. Çok pis darladım bu arada. Plate'i yarım falan şu anda.
Gelin aga gelin. Adam emmoda attı.
Anybody need this?
Enemy UAV overhead.
Kırıldı ama emmo.
Setting a mine. Setting a mine.
Hadi koşun buraya, koşun, bırakın orayı beyler. Haydi bak Luda'da alın. Temizken gelin.
Loadout drop inbound.
Çatıda birisi.
This one's mine.
Murat abi çok sıkıntılı durumdayız biz. Burayı bırakıp gelemeyiz.
Aga o zaman kopun gelin aga, bir şekil bir yerden kaçın. Ne yapayım, ben mi geleyim şimdi oraya tekrar? Burayı koruyorum.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Tamam neyse, iyi oldu, boşver.
Aga iyi oldu değil. Bak buradan çıkamıyor.
Tamam iyi oldu diyorum işte, amına koyayım. O, çıkamadığınız için iyi oldu diyorum, Allah Allah.
Visual on care package.
Kötü mü oldu yani?
Direkt buraya gelsene.
Allah Allah ya, vallahi kafa çalışmıyor bazen senin ha. Burası sıkıntılı diyorsun, ben elimde silahlarla oraya gelecekmişim. Ya sizin buraya gelip sizin de tedarik etmeniz lazım mantıken, değil mi?
Being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Geliyorum geliyorum abi. Hayır oraya bir toplu olarak bir bassak bir şey yapsak indiririz en azından.
Yaparız yavrum işte, toplu basmamız için öncelikle bir şeylere sahip olmamız lazım. Ha, şimdi nereye basıyorsak basalım. Alın emmonuzu da.
Okey.
Az önce gelseydiniz, gelebilseydiniz daha doğrusu, kutu vardı.
Anybody need this?
Fullerdiniz.
Valla abi az önce çok sıkıntılı durumdaydım abi.
Dur bekle, gelin. Şimdi kime ne lazım?
Yapamıyorduk.
Ben sniper lan bu
Aldım, attım.
In their sight.
Şurada uçuyor ateş açıyorlar abi.
Shotgun kullanan var mı? Al, SMG de attım.
Hızlı olun.
Small cal here.
Al.
sniper'ı ben aldım.
Scratch my last.
Pistolü full tamam.
Abi dibimdeler.
SMG pistol o.
Abi dibimdeler, bir yardım, bir ateş açın lütfen. Rica ediyorum. Yukarıdayım, bir üstteki ikili binaya girdi bir tane sarı skinli.
Decoy out. Make for target location.
Arkandayım.
Şurada adamlar var, bir de yol
Eyes on shooter.
Anıl'ın olduğu yerde.
boyunda adamlar var, bir de mavi evde adamlar var.
Eyes on shooter.
Dikkatli olun. Yol boyundakiler bana sıkıyor, benim plate'im kalmadı.
Gel benim arkamdan. Gördüm.
Ugh, taking fire!
Yukarıda var.
25 are still active in the area.
Plate basacak durumda değiliz şu anda.
Nasıl oluyor bu iş ya?
Abi abi burada burada burada. İndirirsin. Bir kişi.
Gotta get to the safe zone.
Bir daha adam var lan. Armorum yok.
Böyle durumlarda niye ben ölüyorum?
Abi.
Senin
Bak her zaman olan bir şey. Hangi oyun oynarsak oynayayım. Kime yardıma gidersem gideyim. Ben ölürüm, yardıma gittim yaşar amına koyayım. Ha. Fedakar baba gibiyiz anasını.
abi ya hay amına koyacağım artık yukarıdakine indiremedim. Abi yok, ben senin yanına dönüp şey yapacaktım ya.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Hadi hadi.
Enemy dropping into the AO.
Biri daha geldi. Çık yedi.
Gas is moving in. New safe zone located. Bounty target is down. Well done. Fire sale is active.
Ulan var ya yetişti dikçiyi bir koysam
Buy station costs are adjusted.
Hiçbir şey olmaz, farkındayım. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Aha, hip fire, mip fire bilmem ne. Bir şeyler geldi ama.
Murat abi AR mermi var mı?
Su kulesi aga şu an tamamen boşum.
Şöyle öldüreyim değil mi?
Bana da lazım yani. Hatta shotgun mermisi bitti yani, iki tane kaldı.
Hı, farkındayım.
Hop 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 şu adamı öldürelim. Loadout loadout loadout. Loadout'a gitti.
Hayır hayır, bu daha da gitmedi.
Enemy UAV overhead. Fire sale's done. Prices are back.
İki abi aşağıda. Ben de geleyim.
Ne yapayım aga, öldürseydin yani. Şimdi yerden kalkar seni öldürür falan. O yüzden.
Bounty target has been marked. Kill 'em.
Kalkar kalkar. O şeymiş, o kalkma perk'ü varmış adamda.
Ananın amı. Ben oraya nasıl takıldım ya?
Gas is inbound.
Ben biraz Price'ını geziyorum mermi için.
Ne güzel gittim. Alttan
Hop adam var. Yarrağı yemiş gel. Vallahi yarrağı yemiş gel.
mara takıldım mal gibi.
We're out of the circle.
Aga birinde turret var ha.
It's time to run.
Hop buradaydı.
Going over here.
İndirirsin abi onu.
Enemy dropping into the...
Ananı sikeyim, iki tane.
Steven, hostile fire.
Abi diğer taraftan ben pushlasak indirir miyiz Halil abi? Ne diyor?
Target down.
The bounty target is down. Well done.
O siz benim neler yaptığımı gördünüz mü?
Yanındayım Murat abi.
<laughs> Aman koyayım, yukarıda adam. Geri kaç, geri kaç, çabuk kaç. Kaç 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 kaç. Bravo. Uf.
Yukarı nasıl çıkılıyor ya?
Ha ölmüşüm ya. Şeyden ya. Çık arkandaki merdivenden, oradan bağlantıdan geç köprüden.
Tamam, oradan ölüyor. Öldü.
Aga parayla kaldırırsınız aslında. Bir tık daha birleştirsenize.
8500 var bende abi.
Bak bir oyunda da böyle oldu biliyor musunuz mu? En çok paraya sahip olan bizden olmuyor amına koyayım.
Oğlum sikeyim.
Doğdum ben bu arada.
Böyle şans. Abi harbi diyorum, böyle şans sikeyim ya. Tam amına koyayım reload yaparken öldüm ya.
Mermim yok.
Beni parayla kaldırabilecek olan...
Gas is closing in.
Vallahi Kardo.
Yo abi 2900 var üstünde. Ha. Tamam. Var. Prison'dan bir kişi gelecek abi. Diğerleri öldü.
Ananı sikim.
Abi ya.
There we are.
Neredeydi paraları söyle.
Only 10 are left.
Aa geldi.
Buradaydı.
Moving up there.
O ya arkamdaki işaretlediğim yerden girdi lavuk aşağıya.
Geldi. Oy!
You've got gas inbound.
Amani.
Çık, mermi almam lazım oradan.
Contract failed. Let's sharpen up.
Allah'tan çık dedim.
Be advised, friendly precision gas is
Bekle. Görünmüyor lan.
Oğlum 4 mermim var, bana bir mermi verin lan.
inbound.
Gördüm adamı. Gördüm. Mavi armor gitti.
Only 5 left.
Arkamdaki nasıl geldi benim yanıma arkama? Ya abi ciddi ben seni nasıl görüyorum?
O da ay o da down.
Son kişi abi.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Amanin.
Aga.
Solid. That's how you get it done.
Oğlum ne oynadım be?
Evet.
Size bir şey